Helikopter geliyor sanki.
Aşağısı cehennem oldu arkadaşlar. Bizim bulunduğumuz yer. Hemen o büyük kayaların altına kadar hortum çektik, müdahale ediyoruz. Yani şu an sadece kontrol altında tutuyoruz yani yangını. Aşağıdaki yukarıki mesafe. Sol taraf, sol tarafı komple söndürdük de. Şöyle. Yukarıki en büyük taşların oraya çıkamıyoruz, müdahale edemiyoruz. Yukarıdan müdahale edebilirseniz orayı çok iyi olur.